Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle, evet arkadaşlar, Don't Know diye bir oyun oynuyoruz. Dur neyse, şunu bir oynayalım, sonra ismini söylerim. Arkadaşlar bakın, bunun buralarında durmaya çalışıyorsunuz. Bu karelerde. Arkadaşlar artık 2 günde bir video gelecek. Ben öyle şey yaptım. Öyle canım istedi. Bakın size de video çekmek istiyorum ama zamanım olmuyor bakın. Biz şimdi hani kış gelecek ki onun için kaykay yapıyorduk. İşte onun için zamanım olmadı. Sabah çekecektim aslında da. Onun için zamanım olmadı. O boks eldivenleri var. Hoppa zıpla. Düşürdüler arkadaşlar beni. Her neyse arkadaşlar, şuradan bakın göstereyim. Aha bakın bu. Do not fall io. Gireyim. Gir. Hoppa. Başla. Bakın. Durun, oyun ayrıntılarını göstereyim. Şimdi bu maçın levelimiz bitsin. Arkadaşlar bakın şey. Benim bir taktiğim var. Bakın böyle uçuyorsunuz. Hoppa. Bunu bilerek aldım. Ben aşağıya düşüyorum. Buraları kırıyorum ki gelince ölsünler düşüp. Benim taktiğim bu. Bence arkadaşlar bunu yükleyin. Ama biraz fazla reklam çıkıyor. Hoppa. Dan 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 dan. Attılar beni ya arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan isim yazabiliyorsunuz. Benim abimin ismi aslında, ben kendi ismimi koymuştum. Bakın burada şeyler var. 500 altın istiyor ama ben almayacağım. Lan şunu şuraya çekeyim. Ha şöyle. Şimdi başlayalım gene. Evet arkadaşlar, siz yorumlara ne yazın biliyor musunuz? İster misiniz güvercin videoları çekeyim istiyorsanız yorumlara güvercin videoları istiyorsanız yorumlara güvercin videoları çek yazın. Bisiklet videoları istiyorsanız bisiklet videoları yazın. Evet arkadaşlar, aslında benim bisikletim var. Yani o yüzden dedim. Tekerleği patlaktı. Bugün tamirciye verdik. Yarın alacağız. Sabah 11 gibi arkadaşımla gidip alacağız. Of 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 of, mükemmel oynayışlar. Ama üçüncü oldum. Evet. Saate bakayım. Saat 10.27'ymiş. Evet arkadaşlar, beni arı soktu. Biliyor musunuz? Gözüm şişti.
Geri soktu beni yani. Dur bakayım. Hop hop hop. Abo. Alamadım ki boks şeyini. Boks. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir de köpekle video çekmemizi istiyorsanız köpekle video çek yazın yorumlara. Burada bir tane Mia diye bir tane köpek var. Zaten söylemiştim öbür videomda. Evet, baştan maç yaptım. Bakın böyle 20 kişi katılıyor. Birinci olmaya çalışıyorsunuz. Ama hep birinci olursanız size 100 altın veriyor. İkinci olursanız ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 20'ye kadar olursanız 50 altın veriyor. Birinci olursanız 100 altın veriyor. Bir giden la beget ya beget kardeşim beget. Allah rızası için beget, sen de beget dayayacağım. Sen de beget, sen de beget. <gasps> Ben gittim. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi güvercin videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Bisiklet videoları da istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi bakayım. Gelin bakın, benim taktiğim şu. Şuradan uçuyorsunuz. <gasps> Mavi değilmiş. Buraları kırıyorsunuz. Neyse ben şimdi kırmızıya gideyim. Buraları hep kırıyorsunuz, ortayı falan. Hep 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 hep, hep kırıyorsunuz ki adamlar gelip ki düşsün. Bakın mesela takır takır birazdan düşerler. Arkadaşlar size yarın değil diğer gün belki şey yaparım. Ya güvercin ya da tavuk videosu atarım, o zaman gözümle gösteririm zaten. Dediğim gibi arı soktu. Bakın gerçekten arı soktu. Zaten gösteririm. Şişikti bayağı bir. Şimdi indi az. Merak ediyor musunuz bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar bir abonemi 30 yapsak ya. 30'a çok az kaldı. 30 yapalım hadi. Çünkü 30'a çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar kendime yeni bir hesap açacağım ya da abimin öbür hesabını alacağım. Dediğim gibi Furkan hesabını. Onu alacağım. Lan 20. ben olmuşum. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi hesap alayım. Abiminkini mi? Yoksa yeni bir hesap mı açayım lan, ne oldu dur.
Yorumlara onu da yazmayı unutmayın. Hoppa, artık şeyini oynayacağım böyle düzgünce. Ama boks eldivenini almam lazım. Benim almam lazım. Aha, buldum ki ben. <gasps> Yok, bulamamışım. Kimde ya bu boks eldiveni? <gasps> Yukarıdaki bir tane adamda. Kim yanın adamda? Aha, o adamdaymış. Seni pislik lanet. Bakın arkadaşlar, buradan da şeyler var. Kademe kademe ilerliyorsunuz. Mesela bir şeyde kaç şey varmış? Bir levelde kaç bölüm varmış? 1, 2, 3, 9, 9 level varmış. Şimdi ben 8.ye geçeceğim bu maçı yaptıktan sonra. Bakayım, ay, inşallah boks şeyi bana gelir de. Ya niye bunu gösteriyorsunuz ki? Bak istemiyorum işte. İnşallah bakın böyle. Hadi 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 hadi. <gasps> Biri aldı mı? Biri mi aldı? Biri mi aldı? Oo, üçüncü de üçüncü de üçüncü de bu benim. Ehe boy. Kırmayın lan burayı, ben kıracağım çünkü. Hop, bu adamlar patır patır düşüyorlar be git. <gasps> Yeah. Oo, birinci oldum arkadaşlar. Düşmeyeceğim ama. Gıcıklığına değil mi? Aha. Lan düşmeyeyim de. Bakın arkadaşlar, birinci oldum, 100 altın verdi. Zıpladım. Zıplayamadım. Neyse, düştüm. Hadi şimdi başka bir levele geçelim. Lan ne arıyor 7 dakika oldu. 8 geçti. Gıcıklığına değil mi? Gıcıklığına değil mi? Bak şu panter var ya, panter. Pislik. Oo. <laughs> Gelin bakayım hadi. Şak hayırdır? Sen de git. Teyzeciğim sen ne arıyorsun baleci? Yanlış anlamayın, bale. Hani dansçılar var ya. Bakın 8. levele geçtim. 1000 altınım var. Bir tane kostüm çıkartayım bu oyundan sonra. İnşallah birinci olur. 20 kişi niye geliyor ki? Daha fazla gelemiyor mu? Go, let's go. Gelelim hadi hadi hadi. Boks eldivenini ben almak istiyorum. Lan. İn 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 in. Boks eldiveni benim. Gel buraya gel buraya gel. Tak. Bak şimdi. Da gelin lan buraya. Tak. Gelemiyorlar tabii, korkuyorlar. Vay, erkek adammış herhalde.
Hadi 3, 2. O birinciyim arkadaşlar, dediğimi yaptım. Yıkına değil mi? Ha ha ha. Dediğimi yaptım, birinci oldum. Şimdi bir tane kostüm seçelim. Kim çıktı? Korsan çıktı. Neyse bu da iyi. Hadi hadi. Hadi bir yakala. O lan lan. Arkadaşlar internetsiz bu. Bence yükleyin. İnternetli bir yerde yükleyin. İnternetsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Hadi hadi, burada mı, burada mı? Bırakın lan. Aa, adam aldı. Bak geldi geldi bak. Bakın arkadaşlar geldi. O boks eldiveni önemli. Aa, gerizekalı. Hadi vur. Erkek niyorsa vur. Bakın vuramadı, düştüm o. Hadi bir yana bir dudak. Sen kimsin sen? Sen hı? Oo, yine birinciyim. Yine birinciyim. Öf, oh, elimi vurdum. Arkadaşlar benim de hiç şeyim bitmiyor ya. Dün müydü neydi, arı soktu. Bugün de ayağıma çivi battı. Ama bir şey olmadı. Geri şey oldu, az bir şey kanadı. Şimdi de elime vurdum ben. Ne talihsiz bir çocuğum ya. İnşallah bu şanssızlıktan sonra bana Brawl Stars'ta Crow çıkar. Ya da Leon. Onun olması için Allah bir mucize yapması lazım. Hadi bir duna. La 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 la. Üçüncü oldum. Huu, direkt burada çıktı. Bak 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 bak, nasıl alacağım bak. İnşallah o almaz. İnşallah o alamaz. Ben aldım. Ha, şimdi bittiniz. Şak. Bak. Bak. Senesi. Adamı nereye yollayalım kardeşim ya? Kardeşim sen onu hak ettin. Adam Çince yazmış. Ne yazmış acaba? Lan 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 lan. Güm. Sen git bakayım. Bak golemmiş. Golemlik senin neyine ya? Evet arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Evet, dediğim gibi güvercin videolarını çekmemi istiyorsanız yorumlara güvercin videoları çek yazın. Bisiklet videoları istiyorsanız bisiklet videoları çek yazın. Evet, öbürkü videomda görüşmek üzere. Bay bay.